Barınaktan aldığı yavru kedi genç adamın hayatına mal oldu.
Her hayvan ısırığı e, potansiyel olarak ölüm tehlikesi içeren bir yaralanma e, bizim için.
Danimarka'da yaşayan otuz üç yaşındaki gencin hayatı bir kedi ısırığı sonucu kabusa döndü. Hastaneye kaldırılan genç adam on beş kez ameliyat oldu, parmağı kesildi. Yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti.
Enfeksiyon hastalıkları uzmanı Profesör Doktor Bahadır Ceylan, hayvan ısırıklarının neden olduğu enfeksiyonlara dikkat çekti.
Bakteriler çok derin dokulara ulaşırsa, özellikle kasların üzerindeki ince bir zar var, fasya ismini verdiğimiz, o zarlara ulaşırsa, o zarlarda enfeksiyonun etkisiyle e, kan damarlarında e, pıhtılaşma meydana geliyor ve o zarlarda ve kaslarda ölü dokular oluşuyor. Ölü dokular oluştuğu zaman bakteriler için o e, bir e, kale e, kale gibi e, görev görüyor ve bakteri sizin immün sisteminizden ve antibiyotiklerden kaçabiliyor. Ölü dokuların içerisinde hızla çoğalan bu bakteriler çevreye doğru yayılarak ölü dokuların daha da genişlemesine, hatta koldan gövdeye kadar e, uzanan e, ölü dokuların oluşmasına yol açabiliyorlar. Bu da hastanın hayatını kaybetmesiyle sonuçlanabiliyor.
Peki, et yiyen bakterilerden korunmanın bir yolu var mı?
Korunmanın yolu tabii ki var. Bir kedi ya da köpek ısırığı olduğunda hemen bir doktora başvurmamız gerekiyor ve yarayı bol sabunlu suyla yıkamamız gerekiyor.
Hayvan ısırıklarında tetanoz ve kuduz aşısı ise oldukça önemli.
Kedi ve köpek ısırıklarında hastanın tetanoz aşısı yoksa muhakkak tetanoz aşılanmasının yapılması gerekiyor ve kuduz aşısının da muhakkak yapılması gerekiyor.